Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 11. sınıflar tarih dersi 2. dönem 1. yazılı soru örneklerini sizlere bir kez daha hatırlatalım istiyoruz. Hemen boşluk doldurma soru çeşitleriyle başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız şeklindeki ilk bölümümüzde birinci sorumuz 19. yüzyılda denge politikası uygulayan Osmanlı 1878'e kadar nokta noktaya, bu tarihten sonra da Almanya'ya yakınlaşmıştır. Evet, önceki yakınlaştığı ilk ülke biliyorsunuz ki İngiltere'ydi arkadaşlar. Buraya İngiltere yazalım. Evet, İngiltere ve Almanya hükümetine dikkat edin. Denge politikasının bir ucunda Almanya, bir ucunda da İngiltere oldu zaman zaman. Onun için cevabımız belli bu durumda. 1827 yılında Osmanlı Mısır donanması nokta nokta da İngiliz, Fransız ve Rus donanması tarafından imha edilmiştir ki maalesef denizde yani gerçekten sıfırlanmış ne zaman neredeyse bir başka bir tabirle. Burada bahsedilen yer neresi arkadaşlar? Navarin bozgunu olarak tarihte önemli yer teşkil eder 1827 yılında. Odessa'da kurulan ve Yunan bağımsızlığı için çalışan örgüt nokta noktadır ifadesi ki Yunan örgütü diyelim biz buna. Onların iyiliği için çalışan Filiki Eterya arkadaşlar. Filiki Eterya Odessa'da kurulan, bakın yeri önemli. Odessa'da kurulanın Filiki Eterya olduğunu bir kez daha hatırlatalım sizlere diyoruz ve geçiyoruz bir başka bölüme. Osmanlı'nın boğazlar üzerindeki egemenlik hakkını tek başına kullandığı son antlaşma nokta nokta antlaşmasıdır ki o da Hünkar İskelesi'ydi değil mi? Ondan sonra zaten boğazlar üzerinde çok bir sözümüz olmadı. Diğer çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda yenildiğimiz için. Onun için son antlaşma olarak Hünkar İskelesi Antlaşması'nı bir yerlere not alın. İlk, son gibi şeyler çok önemli gerçekten. Beşinci soruda Birinci Balkan Savaşı 8 Ekim 1912'de nokta noktanın saldırısıyla başladı. Evet, burada bahsedilen ülke hangi ülke arkadaşlar? Birinci Balkan Savaşı neden başladı? Çünkü Karadağ Osmanlı'ya saldırmış oldu. Dolayısıyla biz de buraya Karadağ'ın diyelim. Karadağ'ın Osmanlı'ya saldırısıyla başladı 8 Ekim 1912'de Birinci Balkan Savaşı. Dolayısıyla onu da hatırlamış ve geçiyoruz diğerine. 1913 nokta nokta antlaşmasına göre Midye Enez hattının batısındaki bütün topraklar Balkan devletlerine bırakıldı. Tabii ki Balkan Savaşı sonucu da bizim için hiç iyi olmadı, yenildiğimiz için. 1913 yılında yapılan bu antlaşma ne arkadaşlar? Tabii ki İngiltere'de yapılan Londra Antlaşması. Cevabımız şekillendi böylelikle. Diğerine bakıyorum.
Birinci Balkan Savaşı sonunda nokta nokta en karlı çıkan devlet oldu. Evet, Birinci Balkan Savaşı'ndaki en karlı devlet biliyorsunuz ki topraklarına toprak katan Bulgaristan oldu arkadaşlar. Buraya da Bulgaristan diyelim, Osmanlı'dan aldığı bol miktardaki araziden dolayı, topraktan dolayı diyoruz ve geçiyoruz diğerine. Nokta nokta Birinci Balkan Savaşı'nda yer almayıp İkinci Balkan Savaşı'na katılmıştır ki bunu da unutmayın arkadaşlar. Romanya ilk Balkan Savaşı'na katılmadı, uzaktan izledi ama 2. Balkan Savaşı'na Osmanlı'dan pay alabilmek adına, toprak alabilmek adına o da girdi. İşte bu ülke Romanya arkadaşlar, bunu da tarihe not ettik diyelim. Diğeri 2. Balkan Savaşları'nda Osmanlı Devleti nokta nokta ve Kırklareli'yi geri almıştır. Evet, 2. Balkan Savaşı'nda biraz da bir tık daha iyiydik diyebiliriz. Şimdi Kırklareli ve diğer bir yer var Osmanlı'nın aldığı, bahsedilen yerin arkadaşlar Edirne olduğunu unutmayalım. 2. Balkan Savaşı'nda Edirne ve Kırklareli geri alındı ki hala topraklarımız biliyorsunuz. İyi ki de almışız. Edirnelilere selamlar böylelikle. Birinci Dünya Savaşı öncesi İngiltere, Fransa ve Rusya nokta nokta bloğunu oluşturmuştur ki o da İtilaf bloğuydu arkadaşlar. İsim olarak bu ülkelerin oluşturduğu blok, dikkat edin, İngiltere, Avrupa Devletleri, Fransa ve Rusya İtilaf devletleri, İtilaf bloğunu oluşturan devletlerdi. Cevabımız böylelikle belli olmuş oldu bu bölümde diyelim ve geçelim diğerine arkadaşlar. Evet, bir başka bölümümüz var ki o bölümde de bizden istenen doğru yanlış bölümü. Verilen ifadeler doğru mu yanlış mı ona bir bakalım. Osmanlı Devleti'ne ilk isyan eden azınlık Sırplardır ifadesi var. Bakın azınlıktan bahsediyoruz. Bu bilgi doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru. İlk isyan eden azınlık olarak bak bunun altını çiziyorum. Azınlıklar Sırplardır. Ülke olarak da Yunanlılardır biliyorsunuz. Dolayısıyla bu bilgiye şöyle bir doğru yazalım. Kırım Savaşı sonrası Berlin Antlaşması imzalanmıştır ifadesi. Arkadaşlar Kırım Savaşı'nda tabii ki yenildik. Bir antlaşma imzalandı ama o Berlin Antlaşması değil, Paris Antlaşması'ydı. Antlaşma isimlerine dikkat edelim. Buraya düzeltelim ve yanlış diyoruz. Üçüncüye bakalım. Sanayi devrimi Fransa'da ortaya çıkmıştır ifadesi. Bakın yine ülkeyle bizi yanıltmaya çalışmışlar. Fransa değil, İngiltere'de arkadaşlar. İngiltere'de sanayi devriminin başladığı ülke olarak tarihteki yerini aldı. Diğerine bakıyoruz. Buraya bir yanlış yazalım öncelikle. Dördüncü sorumuz. Reval görüşmeleri İngiltere ve Rus Çarlığı arasında yapılmıştır ifadesi ki yine aynı şekilde Balkan Savaşları sırasında buraya da doğru yazalım. Ve son ifademiz Darül Aceze Sultan Abdülaziz döneminde kurulmuştur ifadesi. Bakın kişiye bizi yanıltmasın, bu bilgiye de yanlış diyeceğiz. Çünkü İkinci Abdülaziz, ikinci Sultan Abdülaziz değil, ikinci Abdülhamit arkadaşlar.
Dönem olarak 2. Abdülhamit dönemi, buna dikkat edelim. Buradaki Abdülaziz bizi yanıltmasın diyoruz ve geçiyoruz bir başka sayfaya. Evet, burada da aşağıdaki açıklaması verilen kavramları noktalı yerlere yazınız ifadesi var. Evet, açıklamaya göre kavramı birlikte bulalım arkadaşlar bu soruda. Osmanlı Devleti'nden ilk ayrılan ve bağımsız bir devlet kuran tebaa hangisidir? Ki biraz önce söyledik, Yunanlar değil mi? İlk azınlık grup Sırplar ama devlet kuran ilk tebaa ise Yunanlılar. Buraya bir Yunanlılar yazalım. Diğerine bakıyorum. İngiltere Krallığı ile soylular arasında imzalanan Osmanlı'daki senedi ittifak benzeri belgenin adı nedir? Evet, kralın elinden bazı yetkiler alındığını biliyoruz. İşte o 1215 yılındaki Magna Carta'dır arkadaşlar. Buraya Magna Carta yazalım. Bir diğer sorumuz, 3. Selim döneminde kurulan ordunun masraflarını karşılamak için oluşturulan hazinenin adı nedir ifadesi vardır ki ordu hazinesi diye geçer. İrad-ı Cedid. Buraya İrad-ı Cedid olarak yazalım. Bu ordunun masraflarını karşılayan hazine arkadaşlar diyoruz ve geçiyoruz diğerine. Burada da ifade edilen bakalım neymiş? 1815 yılında Viyana Kongresi'nin toplanmasına öncülük eden ve mutlak monarşilerin kutsallığına inanarak yeni fikirleri reddeden diplomat. Evet, bu sefer de bir kişi soruluyor değil mi arkadaşlar? O kişi biliyorsunuz ki aslen Alman asıllı ama Avusturya'da diplomatlık yapan Metternich'ti arkadaşlar. İsmine iyi dikkat edin, bu sınavlarda geliyor. Metternich, bunu da yazmış olalım. Alman asıllı Avusturyalı diplomat bu bahsettiğimiz kişi. Beşinci sorumuza bakalım. 1826 yılında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması hangi isimle anılmaktadır? Arkadaşlar biliyorsunuz ki 2. Mahmut'un yaptığı en güzel şeylerden biri belki Vakayı Hayriye. Buraya Vakayı Hayriye yazalım çünkü tamamen amacını yitirmişti Yeniçeri Ocağı. Dolayısıyla kaldırılması da en güzel oldu Osmanlı için. Diğerine bakıyorum. 18. yüzyılda Arap Yarımadası'nda ortaya çıkan ve bugün Suudi Arabistan tarafından desteklenen dini akımdan bahsediyoruz. Nedir arkadaşlar? Vehhabi değil mi? Arabistan'a, özellikle Suudi Arabistan'a Vehhabilerin hakim olduğunu söylüyoruz ki hala da desteklenen bir akım 18. yüzyılda ortaya çıkmış. Dolayısıyla buraya bir Vehhabilik yazalım. Diğer sorumuz, birey devlet ilişkisini akılcılık üzerinden açıklamaya çalışan siyasi düşünce akımıdır. Bakın, akılcılık üzerinden diyorsanız akıl kelimesi geçiyorsa buna liberalizm olarak karşılık bulalım arkadaşlar.
Evet, diğerine geçiyorum. Kapitalizme tepki olarak doğan, zaten ilk olarak söylediği bu. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Kapitalizme tepki olarak doğanın sosyalizm olduğunu hemen söyleyelim. Özel mülkiyet yerine kolektif mülkiyeti savunarak insan arasındaki farklılıkların karşısında. Yani insanlar arasında farklılıklar yoktur deniyor. İşte o da sosyalizmdir arkadaşlar, kavram olarak karşılığı. Fransa'da soylular, din adamları ve halk temsilcilerinin bulunduğu yasama ve yürütme yetkisi olmayan meclis olarak ifade edilir. Bu meclisin ismini hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Tabii ki yani yabancı bir isim öyle söyleyeyim ama yazalım. Etats Generaux. Etats Generaux şeklinde yazılır. Etats Generaux şeklinde okunur. Balkanlarda Osmanlı Devleti'nden son ayrılan tebaa. Evet, ilk ayrılan tebaa Yunanlılardı, devlet kuran, ama son ayrılan tebaa da biliyorsunuz Osmanlı'dan Arnavutluklar arkadaşlar, Arnavutlar. Dolayısıyla buraya Arnavutlar olarak yazalım. İlk isyan eden grubun Sırplar olduğu, ilk ayrılan ve devlet kuran tebaanın Yunanlılar olduğu ve son ayrılan tebaanın da Arnavutlar olduğunu unutmayın. Sınavlarda bu ilkler ve sonlar mutlaka soruluyor. Bizden hatırlatması diyelim. Ve D kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Çoktan seçmeli sorularımız var. Bir bölgenin vergisini ihale yoluyla peşin alınması esasına dayanan sisteme iltizam denilmiştir ifadesi var. İltizam sisteminde vergi kaynağı olan arazi aşağıdakilerden hangisiyle isimlendirir ifadesinde cevap mukatadır arkadaşlar. İltizam zaten verilmiş. Mültezim onu yerine getirmekle ilgili memur diyelim. Tımar yine bir tarım sistemi. Malikane zaten şato, krallık vesaire. Dolayısıyla bizden istenen cevabın mukata olduğu gayet açık. Cevabımız Adana seçeneği olacak bu soru için. Aşağıdaki demiryolu hatlarından hangisi tamamen devlet ve bağışlar yoluyla, yani hayır hasenat işi oldukça önemli. Bu demiryolu hangisiydi? Tarihe zaten bu olarak geçmiş arkadaşlar. Hicaz demiryoludur ki Şam'la Medine arasındadır. O zamanki hat boyunca söylüyorum. Şam ve Medine arasında. Cevabımız Edirne seçeneği olacak bu soru için. Üçüncü soruya bakalım. Osmanlı Devleti anayasal monarşi yönetimine hangi padişah devrinde geçmiştir ifadesi var. Evet, o padişahı hatırlıyor muyuz? Tabii ki 2. Abdülhamit. Cevabımız Deniz seçeneği olacak. Arkadaşlar bakın, monarşi yönetim dediği tek insanın yönetim şekli. Dolayısıyla bahsedilen cevap D seçeneği olacak bu soru için. Dördüncü sorumuza bakalım.
Dördüncü soruda bizden istenen antlaşmalarla ilgili yine bir soru görüyorsunuz. Yukarıdaki antlaşmalardan hangisinde Ermeniler ile ilgili madde vardır? Evet, Ermenilerin adını geçmediği yer yok hemen hemen. Ama bu antlaşmalardan hangisinde Ermenilerle ilgili madde var bakalım. Arkadaşlar, Paris Antlaşması'nda böyle bir antlaşma var mı? Yok. Ermenilerle ilgili bir sıkıntı değil, yok çünkü. Ayastefanos Antlaşması'nda var. Berlin Antlaşması'nda yine Ermenilerle ilgili madde var. Dolayısıyla 2 ve 3 görüyoruz ki D seçeneğinde. Onun için cevabımız Denizli seçeneği olacak bu soru için diyelim. Ve geçelim diğer soruya. Osmanlı Devleti sınırları içerisinde okul açmayan, dikkat edin, okul açmayan yabancı devlet hangisi? Verilen seçenekler, Amerikan okulları var biliyorsunuz. İtalyan, İngiltere ve Fransız okulları varken hiç Türkiye'de Japon okulu yok arkadaşlar. Dolayısıyla ilginçtir ki Japonlar bizim ülkemizde okul açmamışlar. Cevabımız Bursa seçeneği bu soru için. Altıncı sorumuza bakalım. Berlin Kongresi öncesi İngiltere'nin desteğini almak amacıyla Osmanlı Devleti'nden hangisini geçici ve şartlı olarak İngiltere'ye vermiştir? Bakın, Osmanlı geçici olarak İngiltere'ye verdiği yer neresidir? Bizden istenen o. Arkadaşlar tabii ki Kıbrıs. Berlin Kongresi öncesi İngiltere'nin desteğini almak içindir. Bu geçici olarak Kıbrıs'ın İngilizlere verilmesi. Dolayısıyla buna dikkat edelim. Cevabımız Denizli seçeneği olacak bu soru için. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı-Rus mücadelesine neden olan yerlerden biri değildir? Soru köküne dikkat ediyoruz. Kafkaslar nedenlerden biri. Kafkas cephemiz vardı hatta. Balkanlar aynı şekilde, Ruslar da oradaydı. Boğazlar, Karadeniz hep vardı ama Adriyatik Denizi Ruslarla aramızda geçen herhangi bir çekişmeye sahne olmadı. Dolayısıyla yeri Rusya'dan zaten uzakta. Cevabımız C seçeneği olacak bu soru için. Aşağıdaki antlaşmaların hangisinin imzalanmasından sonra Rusya Kafkaslar'da yaşayan yüz binlerce Müslüman Türk'ü Anadolu'ya göçe zorlamıştır? Yani bir çeşit mübadele, zorla artık gidin buralar bizim dercesine. Peki o antlaşma hangisiydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Tabii ki Berlin Antlaşması oradaki yüz binlerce Müslümanın Anadolu'ya doğru göç etmesine sebep olmuştu bu antlaşmadan dolayı. Berlin Antlaşması olacak cevabımız. 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nın, yani bir diğer ismiyle 93 Harbi'nin başlamasında İstanbul Konferansı kararlarını Osmanlı Devleti'nin kabul etmemesi, Rusya'nın azınlıkları kışkırtmasıyla Balkanlarda isyanların çıkması, Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın bağımsız olması gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur ifadesi var. Arkadaşlar şimdi İstanbul Konferans kararını Osmanlı Devleti'nin kabul etmemesi zaten 93 Harbi'nin en önemli nedenlerinden biri. Yani bu anlaşmayı kabul etmiyorsun, al sana savaş dedi Ruslar. Rusya'nın azınlıkları kışkırtmasıyla Balkanlarda isyan çıkarması tabii ki bizi içten zayıflatmak. Bu da Rus politikası. Ama Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın bağımsız olması 93 Harbi'nin sebeplerinden değil. Dolayısıyla cevabımız görüldüğü üzere 1 ve 2. seçeneğin olduğu B şıkkı. Böylelikle cevabımız belli oldu diyelim ve geçiyoruz diğerine arkadaşlar. 10. sorumuzda aşağıdakilerden hangileri 19. yüzyılda Avrupa'da ulusun inşasında ve uluslaşma sürecinde en önemli unsurlar haline gelmiştir? Arkadaşlar verilen ifadelere bakalım. Kilise aile unsuru mudur? Kilise vakıf unsuru mudur? Bu kilise aile değil, kilise vakıf değil, aile adalet unsuru da değil. Bahsedilen ordu okul unsurudur. Ordu vakıfta değil. Cevabımız Denizli seçeneği bu soru için. Avrupa'da yayılan her ulusa bir devlet düşüncesinin. Evet, bütün uluslar biliyorsunuz ki isyan, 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 sonuçta kendi devletlerini oluşturma çabasındalar. Peki neydi bunların amacı? Avrupa'da yayılan her ulusa bir devlet düşüncesinin bir, Avusturya Macaristan, Osmanlı, İngiltere devletlerinden hangileri üzerinde yıkıcı etkiye neden olduğu söylenebilir? Yani bunu artık herkes biliyor. Avusturya Macaristan darmaduman oldu biliyorsunuz. Osmanlı aynı şekilde bir sürü Sırplar, Arnavutlar, Yunanlar terk edip gittiler, kendi ülkelerini kurdular. Ama İngiltere'de böyle bir şey olmadı arkadaşlar. İngiltere yine bütünlüğünü korudu. Dolayısıyla hangisinde yıkıcı etkiye sebep oldu? C seçeneğindeki 1 ve 2. yani Avusturya Macaristan'la Osmanlı'yı çok kötü etkiledi bu durum arkadaşlar. Cevabımız belli oldu böylelikle. Diğerine bakıyorum. Osmanlı Devleti'nde ilk kez imtiyaz elde eden toplum Sırplardır. İlk bağımsız olan Yunanlılardır. Buna göre 1. Balkanlarda Osmanlı merkezi otoritesi zayıflamıştır. Milliyetçilik Osmanlı toprak bütünlüğünü tehdit etmiştir. Balkanlarda Osmanlı hakimiyeti sona ermiştir. Yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Soru köküne dikkat ediyorum. Arkadaşlar merkezi otorite tabii ki zayıfladı. Kopan kopana. Toprak bütünlüğü tabii ki tehdit altında. Bu da var. Ama Balkanlarda Osmanlı hakimiyeti sona ermiştir diyemeyiz. Daha durun yani, ölmedik o zamanlarda. Dolayısıyla hangisi yargısına hangi yargıya ulaşılamaz sorusunun cevabı tabii ki görüldüğü üzere 3 numaralı seçenek B şıkkı olacak arkadaşlar bu soru için. Evet, geçiyoruz bir başka sayfaya, son birkaç soru artık video için. Arkadaşlar yine maddeli bir soru var. O maddelere de bakalım şöyle bir. Balkanlarda Osmanlı Devleti'ne karşı milliyetçi isyanların görülmesinde 1. Avrupalı devletlerin kışkırtması, 2. Panslavizm politikası, 3. Osmanlıcılık fikrinin taraftar toplaması gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir ifadesi var. Bakın ifadede bu soru köküne dikkat. Hangisi söylenebilir diyor arkadaşlar.
Avrupalı devletlerin kışkırtması tabii ki var. Panslavizm politikası Ruslar için tabii ki var. Osmanlıcılık fikrinin taraftar toplaması bu söylenemez arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 seçeneğin olduğu D şıkkı olacak bu soru için. 13. soruya bakıyoruz. Hemen yine bir boşluk doldurma var. Evet, burada da kişi ismi isteniyor, isyan ismi isteniyor. Bakalım ne var? Mısır valisi nokta nokta paşa ki o zaman 1. Dünya Savaşı zamanında Mısır valisinin kim olduğunu hatırlayalım arkadaşlar. Mehmet Ali'ydi biliyorsunuz. Mısır valisi kendi başına buyruk takılan bir valiydi. Mehmet Ali Paşa nokta nokta isyanını bastırmanın karşılığında Osmanlı Devleti'nden Mora ve Girit valiliklerini istemiştir. Bakın görüyor musunuz? Sen Osmanlı'ya bağlısın ama isyanını bastırma ama bana Mora ve Girit valiliklerini ver. İşte böyle bir paşaydı Osmanlı'nın son zamanındaki paşalar. Peki buradaki boşluğa ne gelmeli arkadaşlar? Buradaki bahsedilen Mehmet Ali isyanı, Mehmet Ali Paşa diyelim. Hemen şöyle yazalım hatta. Mehmet Ali Paşa nokta nokta isyanını bastırmak için. O da neydi arkadaşlar? Yunan isyanını bastırmak için ifade ediyor. Dikkat edin. Osmanlı Devleti'nden Mora ve Girit valiliklerini istemiştir. Cümlede verilen boşlukları aşağıdaki seçeneklerden hangisi yerleştirilmelidir? Şimdi bahsettiğimiz gibi Mehmet Ali ve Yunan isyanı olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz bu da anlaşmaya bağlı olarak Kütahya Anlaşması ile sağlandı ve böylelikle isyan bastırılmış oldu ama Mehmet Ali Paşa'nın yanına yaptığı da tabii ki kâr kalmadı zamanla. O da kendi yok olup gitti diyelim tabiri caizse. Osmanlı Devleti Kırım Savaşı sırasında Avrupalı devletlerden borç para alma yoluna gitmiştir. Bu gelişmenin yaşanmasında bir, ekonomisinin savaş masraflarını karşılayacak durumda olmaması. Artık biliyorsunuz ekonomik olarak çöktüydü Osmanlı. Dolayısıyla bu nedenlerden en güçlüsü. Hazinede denk bütçenin hazırlanmak istemesi değil. Mısır valisinin isyanı önlemek istemesi. Bu da değil. Durumlarından hangilerinin söz konusu olduğu savunulabilir. Arkadaşlar sadece yalnız bir, yani masrafları karşılayabilecek durumda bile olmaması. Dolayısıyla borç almaya itmişti Osmanlı'yı. Cevabımız Adana seçeneği olacak bu soru için. 16. sorumuza bakıyoruz hemen. 18. yüzyılda Avrupa'da her türlü üretim faaliyetlerinde kol gücünün yerine makine gücünün almasıyla başlayan değişim adı aşağıdakilerden hangisidir ifadesi? Sanayi inkılabı biraz önce söyledik, İngiltere'de başladı. Direkt cevaplanabilecek bir soru. İngiltere'de sanayi inkılabı arkadaşlar. 19. yüzyılın başlarında dünya siyasetine yön veren devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Soru köküne dikkat edelim. İngiltere var, Rusya var, Fransa, Avusturya varken İtalya henüz oralarda uzaktan uzaktan izleyen bir devlet konumunda. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan durumunda bu soru için. Şark meselesi kavramı Avrupalı devletlerin aşağıdaki devletlerden hangisiyle olan ilişkilerini tanımlamak için kullanılmıştır ki şark meselesi biliyorsunuz arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni hep mesele olarak görmüşler. Doğudaki mesele olarak görmüşler. Dolayısıyla şark meselesi kavramı Osmanlı Devleti'ndeki ilişkileri tanımlamak için kullanılmıştır. Cevabımız Adana seçeneği bu soru için. Diğerine bakıyorum. 19. sorumuzda yine maddelerimiz var. 3. Selim, Sadrazam Koca Yusuf Paşa'nın telkinleriyle mevcut orduda ıslahat yapılması yerine yeni bir ordunun kurulmasını kabul etti. Evet, bu Koca Yusuf'un teklifi üzerine. Buna göre Sekban-ı Cedid, Asakir-i Mansure-i Muhammediye, Nizam-ı Cedid askeri birliklerinden hangileri 3. Selim döneminde kurulmuştur? Evet, ordu çeşitlemeleri, ordu yenilenmeleri vardı değişik isimlerde. Peki bunların hangisi 3. Selim döneminde, ona bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Sekban-ı Cedid 2. Mahmut arkadaşlar. Hemen hatırlatalım. 2. Mahmut döneminde kuruldu. Asakir Mansure-i Muhammediye aynı şekilde yine 2. Mahmut döneminde kurulan bir ordu. Ama Nizam-ı Cedid biliyorsunuz ki 3. Selim döneminde ordudaki ıslah çalışmaları sonucu kurulmuş bir ordu ismi. Dolayısıyla cevabımız 3. sorunun 3. şıkkın geçtiği C seçeneği bizim için doğru olacak bu soruda. 2. Mahmut ve 3. Selim dönemi ıslahatlarına önem verin arkadaşlar. Bol soru geliyor bu soru dönemlerden. Bizden söylemesi diyelim ve geçelim artık son sorulara. Kavimler göçü, coğrafi keşifler, reform. Avrupa'da yaşanan yukarıdaki gelişmelerden hangileri skolastik düşüncenin yıkılmasında etkili olmuştur? Skolastik düşünce biliyorsunuz ki kiliseye bağlı, her şeyin Hristiyanlık çerçevesine göre düşünüldüğü bir düşünce, skolastik düşünce. Dolayısıyla bunun yıkılmasına neden olan olaylar yukarıdakilerden hangisi arkadaşlar? Kavimler göçü değil. O çok daha yüz binlerce yıl önce olmuş bir şey. Coğrafi keşifler ve reform. İşte bahsedilen bu yenilikler, başka yerler görmesi insanların, Avrupalı insanların, dolayısıyla skolastik düşüncenin yıkılmasını sağlamış, zedelemiş, zamanla da yıkmış. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği 2 ve 3'ün bulunduğu seçenek. 21. sorumuza bakıyoruz. 30 yıl savaşlarını, yani 1618 ile 1648, 30 yıl sürmüş arkadaşlar, görüyorsunuz. 30 yıl süren savaş, adını da oradan almış zaten. Protestan Alman prenslikleri kazanırken Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu savaşı kaybederek dağılmış. Din özgürlüğü mefhumu Avrupa'da kesinlik kazanmıştır. Yani din özgürlüğü demek skolastik düşünceden artık kurtulduk demek. Bahsedilen gelişmeler aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle gerçekleştirilmiştir ifadesi ki anlaşmayı biliyorsunuz.
Almanya'nın Westfalya, Batı Westfalya, Kuzey Westfalen bölgeleri var. Almanya'nın Westfalya Anlaşması bölgesinde imzalanan bir anlaşmayla artık din özgürlüğü mefhumu kesinlik kazanmış, skolastik düşüncenin tamamen yıkıldığı da artık ispatlanmış, kabul edilmiş oldu diyelim bu soruda. Evet, son sorumuz aşağıdakilerden hangileri düveli muazzama yani büyük devletler olarak bilinen devletlerden değildir ki biraz önce itilaf devletlerinden bahsettik. O döneme damgasını vuran devletler arkadaşlar ama hangisi değildir diyor. İngiltere, Fransa, Rusya, Almanya hep bahsettiğimiz ülkeler ama Hollanda, İtalya gibi sessiz sedası duran bir Avrupa devletiydi. Dolayısıyla büyük devletler arasında, düveli muazzama devletler arasında yok diyelim. Ve bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.